Selamünaleyküm sevgili kanat severler. Damızlık İndio gigantelerimiz ve yarka İndio gigante yavrumuz. Verimli bir sezon geçirdik. Yumurta ve civciv satışlarımız oldu. 2 aylık bir yumurta satışını durdurmuştuk tavuklarımız yumurtayı kestiğinden. Şu an yumurta sezonuna tekrar başladık. Gördüğünüz gibi horozumuz 1 metre 87 santim damızlık tavuğumuz maşallah. Ve yeni yetişmekte olan yarkamız. Bunlar en sevdiğimiz nazar boncuklu hayvanlarımız. Şöyle civcivlerimizi göstermek istiyorum size. Şu an civciv satışımız ve yumurta satışımız mevcut. Bütün illere gönderimimiz var. İndiyocu Mithat olarak veya İndio Gigante Türkiye sayfasından takip edebilirsiniz. Şöyle göründüğü gibi İndio Gigante civcivlerimiz. Hepsi saklandı. Döl oranı yüksek. %85 verim aldık biz kendimiz. Gönderdiğimiz arkadaşlar da %85, %90 civarında döl oranına sahip olduğunu hesapladık arkadaşlar. Herkesi bu ırkla tanışmasını isteriz. Et ve yumurta olarak da düşünülebilir. Senelik 200 yumurta. Horozumuz 5, 5,5 arasında olacak. Tavuğumuz 3,5 3750 arasında şu an. Herkese saygılar.